Merhaba arkadaşlar, Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir çekimde daha sizlerle birlikteyim. Seradan yeni ürünlerim geldi. Onları hemen sipariş kutularına eklemeden bir çekim yapmak istedim. Ve hemen şöyle bir toplu göstereyim. Bakın öyle ürünlerimiz geldi. Ve şuradan baştan bir başlayalım arkadaşlar tek tek. Öncelikle evet şöyle arkadaşlarının yanına koyayım. Rebutia kaktüsümüz geldi arkadaşlar. Bakın bu şekilde 10 adet. Arkadaşları da burada şöyle çiçeğini biraz daha yakından bir tekrardan bir göstermek istiyorum. Özel bir rebutia'dır arkadaşlar. Yorumlarda fiyat sormayın lütfen, rica ediyorum. Yazmıyorum çünkü YouTube'da yorum da fiyat yazmıyorum. Benimle Instagram hesabım Sukuley, Facebook hesabım Leyla Gürsoy parantez Zehra hesabımdan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet bu şekilde yine ismini Rebutia olarak bildiğim ama emin de olmadığım kaktüsümüz yine stoklarda bittiği için yeniden sipariş verdim Sera'ya. Evet <clears throat> 2 adet kaldı arkadaşlar. Bu şekilde Ekveria Kristat 9'luk saksıda kaktüslerimiz, sukulentlerimiz geldi. Burada bir krasul olduğunu düşünüyorum. İsim konusunda bilenler varsa yardımcı olsun. Biraz zarar görmüşler seradan gelirken ama özel bir krasul olduğunu düşünüyorum. Bakın şu şekilde tekrar yakından bir göstereyim. Evet. Pileamız geldi arkadaşlar. 4 adet. Bunlar yol yorgunu. Suluyorum dünden beridir. Dinlenecekler, kendilerine gelecekler. Sizler de kargolarınızı aldığınızda yol yorgunu olabilirler. Kutudan açtığınızda yaprakları pörsümüş olabilir. Hemen böyle paniklemeyin lütfen. Aa, benim kargom mahvoldu, çiçeklerim öldü. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Biraz dinlendirin. Ortama biraz alışsın. Sonra biraz su veririz derken kendine gelirler arkadaşlar. Evet, aşı kaktüslerimiz gelmiş. Gaymo. Bakın bu şekilde 5 adet arkadaşlar. Hepsi de tomurcuklu ve çiçek açacak.
Rebutiyalarımız gelmiş. Hepsi aynı renk. Bu şekilde turuncu renkte arkadaşlar. Giden sene rebutiyaların renkleri daha güzeldi. Daha renkliydi. Hepsi aynı renk gelmiş. Bu şekilde dolu dolu. Bakın bol bebekli 9'luk saksıda rebutiyamız. Bu arada telefonu kamerayı takmadım. Kolum ağrıdı tutarken. <laughs> Böyle oynak bir çekim olsun istedim arkadaşlar. Takmadım tripoda. Evet, bu şekilde sütun kaktüsümüz geldi. Onluk saksıda arkadaşlar. Evdekiler sarı. Evet, rengi sarı. Bu şekilde echinopsis kaktüsümüz geldi. 9'luk ya da 10'luk saksılı olabilir. 3 adet vardı, sattım. Yine stoklarda arkadaşlar. Daha sonra yine en çok sattığım Rebutia arkadaşlar. Bakın 10 adet gelmiş. Bunun rengi, şöyle bir kamerayı kapatıp bakalım. Buralar çok karışık, görmenizi istemiyorum gerçekten. Şöyle bir kapatıp çiçeğini göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yani çiçeğinden emin değiliz. Beyaz mı değil mi? Ben kendime beyazından aldım. <laughs> O içeridekiler de yani beyaz da olabilir. Farklı bir renk de olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan giriyoruz içeriye. <laughs> Şöyle tutayım, gerçekten çok dağınığım. Toprak siparişi verdim. Kokopit geldi. Pomza bekliyorum. Evet. Sonra 10 adet astro kaktüsümüz geldi arkadaşlar. Bu şekilde 3 adet, 5 adet papaz takkesi diyorlar buna. Ben kendime diktim 2 tane bundan. Hatta bir tanesi de satıldı. Evet, o satılan bu tarafta arkadaşlar. 2 adet şu anda satışımızda gördüğünüz gibi mevcut. Yine astromuz var. Bu da mı papaz takkesi? <laughs> Evet, bu şekilde yine 9'luk saksıda. Çok güzel. Astro severlere duyurulur. Çok güzel bir astromuz var arkadaşlar.
Ay, biraz da bu elimle alayım. Sonrasında 5,5'luk saksıda kaktüslerimiz geldi. Bu şekilde beşer beşer olarak göstermek istiyorum elime almadan. Evet, 5 tane bu kaktüsten. 5 tane bu kaktüsten. Evet, 5 tane çok güzel dikenleri var. Ben çok seviyorum bu tarz dikenli formda kaktüsleri. 5 adet bu dikenli formumuzdan. 5 adet bu kaktüsümüzden arkadaşlar. Sonra 5 adet bu kaktüsümüzden gelmiş. Çok güzeldir bu. 5 adet 5,5'luk saksıda tomurcuklu gaymolarımız gelmiş. 5 adet bu kaktüsümüzden. Sonra bundan, sonra bundan. <laughs> Sonra ondan, sonra ondan. <laughs> Ay Allah'ım, bir yorgunum ben, bir yorgunum, bir yorgunum. Pazar gününün yorgunluğunu, cumartesi pazarın yorgunluğunu atamadım daha üzerimden. Kargolar bu hafta <laughs> bayağı vardı, o yüzden çıkmadı yani. Çıkmadık, canda umut varmış da çıkmadık yorgunlukta ne var bilmiyorum. <laughs> Allah'ım ne yaptım, ne dedim ben yine. Üf, saçmalamak istiyorum biraz. Uf, çok resmi olunca ben çok sıkılıyorum. Evet, düzen önemli arkadaşlar. Şöyle viyollerimizi bir düzenleyelim. Nasıl olsa biraz da şımarmak istiyormuşum. Hem çekimimizi yaparız hem de şımarırız. Evet, bu şekilde 5 adet Astro'ya benzer. Ben bunları çok sevdim. Ben bunlarla aranjman yapmak istiyorum. Ya arkadaşlar, biraz gidip aranjman malzemesi falan mı alsam ki? <laughs> Ay, bu kaktüsten 5 adet gelmiş. Yine bu astromuzdan 5 adet. 2 adet tomurcuklu kaktüsümüz. Ve yine arkada 2 çeşit sütun kaktüsümüz gelmiş. 10 adet arkadaşlar. Bundan almadığınız için çok pişman olacaksınız. Yeniden stoklarda. Yeniden sipariş verdim ve geldi. Lavisya Jumbo. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bu da Huriye'nin Kutusu. Enişte görebilirsin. Bak kadın yine şey aldı. Kaktüs aldı. <laughs> Gel götür artık kutunu. Uf. <laughs> Evet. Eniştelere aldığımız bütün kaktüsleri söylemiyoruz yani arkadaşlar. Siz de söylemeyin kızıyorlarsa. Çantanıza falan saklayın. Echinopsis kaktüslerimiz arkadaşlar. Sarı renkte açtı bunlar. Çok talep var bu ara. Bunlar da sarı olduğunu düşünüyorum. Sütun kaktüslerimiz var. Bu kaktüsümüz var. Çok güzel çiçek açıyor. Bu kızımız var satışta yine o. Ben bunu hemen bugün paylaşmalıyım arkadaşlar. 3 adet gelmiş. Sonra Gaymo kaktüslerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Sonra echinopsis beyaz çiçek açan kaktüsümüz var. Benekli dediğimiz olay. Sonra burada da su kazanım var. Telefonum su kazanla falan Allah göstermesin düşermiş. <laughs> Şöyle elimi tutayım. Burada Yunus sukulentimiz var. 3 adet satıldı arkadaşlar. İlgilenenler için söylüyoruz. Burada böyle bol çiçekli bir sedumlarımız gelmiş. 5 tane. Ben istemedim bunu. Bazen istemediğim ürünleri de gönderiyorlar. Ha, izliyor mu beni bilmiyorum Sera ama zannetmiyorum ben izleyecek kadar vakitleri olduğunu. Çok yoğunlar. Ama ben bu sedumu istemedim. Göndermişler. Yani satacağız artık. Arkadaşlar ben şunu hiç satışa çıkarmadım. Bakar mısınız? 2 taneydi. Bir tanesini Gaziantep'e sattım. Bunu hiç satışa çıkarmadım. Bu kız bende güzelleştikçe güzelleşiyor. Vallahi çok güzel bir şey oldu bu. Ana. Anam, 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 anam. Annem kadalarını alırım ben senin, ne kadar tatlı oldun sen böyle kız. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ay. Oh, tamam bitti, gidiyorum, bu kadardı. <laughs> Başka bir çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.